Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 35. Bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Bugün Ferit Tarık sahnesi çekildi. Sahnede Ferit Tarık'a Seyran'ın dün gece yanında kaldığını söylüyor arkadaşlar. Tarık da Ferit'in peşinden gidiyor arkadaşlar. Silah çekiyor Ferit arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz bu sahneyle ilgili yorumlarda buluşalım. Henüz kanalımıza abone değilseniz, böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yalı Çapkını hayranlarını kanalıma bekliyorum. Sık sık görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.